Pardon, pardon. Maslak'ta aylık ne kadar kira ödüyorsun?
70 bin diyelim.
Aidat'la beraber falan mı?
Yani hemen hemen.
Peki nerede oturuyorsun? Şuralarda falan bir yerde mi?
Evet, çok yakında.
Peki bana evini gösterebilir misin? Gelebilir miyim? Çok abes oldu ama.
Herkesi evime almıyorum ama iyi, hadi gel bakalım.
<laughs> Geleyim mi? Gel mi demek? Evet. Wow.
Seni koruyorum bak.
O asansör bayağı genişmiş ya.
Koruyorum. Ben burada hep fotoğraf çekiniyorum aynada. Bütün pozlarım burada, ayna çatladı. Hadi gel bakalım.
Geldik mi?
Evet, evime hoş geldin.
Hoş bulduk. Ayakkabıları çıkartıyorum.
Ayakkabılarını lütfen çıkar. Terlik var burada.
Tamam.
Salonum. Burası benim salonum.
Çok güzel. Abla var burada.
Annem geldi. Antalya'dan geldi. Neler yapıyor?
Abla merhaba. Bugün yemekte ne var?
İftara buradasın.
Bu pilav tavuk.
Yoğurtlu pilav.
Bir de köy tavuğu var. İftara buradasın artık. Ondan sonra evet çalıyorum.
Sen piyano çalıyor musun? Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara piyano çalarım.
Burası böyle benim yatak odası.
Burası senin kaldığın oda mı?
Evet, kaldığım oda.
İyi, çok güzel.
Aynen, burada dolabım var, dışarıda dolabım var. Ayıcıklarım var, bunlarla uyuyorum.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Evet, burası banyo. Böyle bakabilirsin.
Tamam.
İstediğin gibi.
İyi. Ben senin balkonunu çok merak ediyorum.
Ben tek yaşıyorum zaten. Bütün vaktimi balkonda geçiriyorum. Nargilem var, nargile yapıyorum. Bu şekilde evet, burada oturuyorum böyle.
Ciddi olamazsın.
Gördüğün gibi.
Burası Maslak 1453 oluyor zaten, değil mi? Şu manzaraya bak.
Evet, burası zaten.
Sabah uyanıp burada kahveni mi yudumluyorsun? Güneşi selamlıyorsun. Şuradan doğuyor değil mi güneş?
Evet.
İnanılmaz bir şey gerçekten.
Burada da gardırobum var. O kadar dolap yetmiyor ki benim elbisem, kıyafetlerim biraz çoktur. Şöyle bayağı bir kıyafetler var.
Bayağı varmış. Evet. Bu arada ne iş yapıyorsun?
Ben oyunculuk yapıyorum ve evet, NTV'de ana haber muhabirliği yapıyordum Star TV'de.
Oyunculuk. Aa, hiç görmedim seni.
Şimdi işte yeni projelerimiz yayınlandı Amazon TV'de falan.
Tamam.
İzleyebilirsin. Şafak Sezer'le falan da oynadım.
Ciddi misin?
Evet, bayağı projelerim var. Oo, hemen anneme yardıma gitmişsin.
Tabii ki de yardım edeceğim. Yani
Herkes senin gibidir yani.
<laughs>
bu sana hiç yardımcı olmuyor değil mi?
Hayır, yardım etme, ancak yese içse gelse.
Değil mi? Anca yiyor mu? Değil mi abla?
Ha.
Allah ve amin.
O ne sesi?
Oha anasını satayım, o nasıl içmek?
Afiyet olsun.
Hayvan!
<laughs>
Anlamadım.
Piyano çalmayı biliyor musun?
Biliyorum. Sen biliyor musun?
Evet, hadi gel.
Sen mi çalacaksın?
Ben çalayım, hadi gel. Ne çalayım? Hatırla sevgili.
Çok iyi, güzel.
Evet, teşekkür. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sıra bende.
Güzel bir şarkı istiyorum senden. <laughs> Şaka mısın ya?